Selamlar biraderlerim, bropalarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizle write on efektini öğreneceğiz. Bir Instagram mesajından gördüğüm böyle elle yazılar yazdıran değişik bir efekti öğreneceğiz kankalar. Basittir, hiç zor değildir. Şimdi Premiere Pro'ya geçelim. Hızlıca write on efekti nasıl yapılır öğrenelim. Bu efekti başka yerlerde yine göreceğiz kankiler. O yüzden biraz öğrenmekte fayda var. Birkaç güzel trik var bu efektle alakalı. İleride onları da göreceğiz. Şimdi ilk önce efekt bölümüne geliyoruz. Write on yazıyoruz. Write on'u çektik. After Effects'in üzerine attık. Sonra burada brush size'ı büyütüyorum biraz. Aynen. Biraz yakınlaşalım böyle. Bu büyüklükte olabilir brush size. Tabii ki mor yapacağım. <laughs> Kanalımın rengi mor olduğu için mor bir brush yaptım. Şu brush spacing'e de 0,001 yaptım. Fırça boşluğunu ayarlamış oldum ve bu kadar. Tabii böyle sert de yapabilirsiniz, yumuşak da yapabilirsiniz. Hafif yumuşak olmasına fayda var. %68 olarak yani böyle ayarlayabiliyorsunuz. Hiçbir şeye tıklamamışken videoya tıklarsanız bir şey olmaz ama burada write on efektinin üstüne tıkladığınızda size böyle bir noktacık getirir. Mesela bunu parmağınıza getirdiniz. Buradan nokta, bunu ileri, aşağı indir. A'nın bir kenarını yapmış oldum. Bakın bu şekilde A'nın bir kenarı. Sonra C'ye bastım, kestim. Sonra ikinci bölüme gelip write on efektini CTRL-C, CTRL-V iki kere kopyaladım. Bundaki brush point'i sildim. Şimdi write on efektine geldim kankiler. Bak bunu ikinci bir noktamız yaptık mesela. İkinci noktamız nereden başlıyor? Hah, buradan başlıyor. C'ye bastım, kestim. Write on, ikinci write on'u direkt buraya getirelim. Alakalı başlasın. Brush point'i tekrar tıkladım. Sonradan böyle oynayabiliriz. Üçüncü noktamızı da CTRL-C, CTRL-V yaptım. Üçüncü noktamızın brush'ını sildim. Noktası nerede? Burada. Getirdim buraya. Nokta bıraktım. Biraz kısa kesiyorum burada ama sorun değil. Buraya çekelim, sorun yok ya. Daha güzel yapabilirmişim el hareketimi. Sonra burada da C'ye basıp kestim. Tekrar write on CTRL-C, CTRL-V yaptım. Bunu da şuradan başlatacağım. Nokta. Biraz şekillendirdim ya. Böyle daha iyi gibi. İzleyelim bakalım. <laughs> Öyle bir efekt yapmış oldum. Aynı şekil kalbi iki tane yapacağım. Mesela iki elinizle bir şey yapıyorsunuz. Burada başlıyor bak burada. Write on'u koydum. Bunu kalbi mesela kırmızı yapmak istiyorum. Biraz daha böyle kızıl bir kırmızı olabilir. Brush size'ı da büyüttüm. Şimdi write on'u getirip şuraya koydum. Brush point keyframe'i başlattım. Biraz böyle.
Böyle olabilir aynen. Solu böyle yaptık. Aynen bak böyle güzel oldu. Şimdi bir tane de CTRL-C CTRL-V yaptım. Bunun brush position'ını sildim. Burada başlıyor. Bir noktada buna bıraktım. Brush point. Tamam, bu da gayet güzel. Şimdi bunu da böyle ucundan tutup tutup düzeltelim. Hah. <laughs> Çok saçma oldu ya. Elimi kadraj dışına çıkarmasaymışım daha güzel olurmuş. Şimdi şurada ikisinin de brush size'ında birer nokta bıraktım. Geri döndüğümde 0 yapıyorum ki sıfırdan büyümüş olsunlar. Şimdi başlatabiliriz. <laughs> Böyle garip bir efekt kankiler. Anlatmayı unuttuğum bir şey daha anlatacağım kankalar. Mesela burada herhangi bir videoya geldiniz. Write on'un altında Paint Style diye bir şey var. Bu ne işe yarar? Paint Style'ı on transparent derseniz, yani transparan yap derseniz sadece onu görürsünüz. Mesela alt tuşuna basılı tutuyorum ve üstte bir tane kopyalıyorum. Sonra üsttekini transparan diyorum. Altta olan write on'da siliyorum. Böylelikle sadece şu üstteki AE olan şey sadece artık bu efektimiz oldu. Bunun üzerine farklı efektler atabilirsiniz. Mesela Four Color Gradient'ı çektiniz attınız. Mesela bakın artık bu çubuğunuzu rengarenk yapabilirsiniz. Mesela farklı farklı renklerde, mesela beyazdan kırmızıya çekebilirsiniz. Mesela böyle rengarenk bir şey yapabilirsiniz. Veya bunun üzerine glow, alpha glow falan da kullanabilirsiniz. Veya işte dediğim gibi çektiniz attınız mesela bir plugin şeklinde. Bakın bu şekilde alpha glow atabilirsiniz. İşte bu şekilde uniglow atabilirsiniz. Bu da bir efekt eklemiş olur. Bunun gibi farklı farklı seçenekler var. Mesela sona geldik. Alt tuşuna basıp bir tane kopyalıyorum. Üsttekinde write on'lar kalsın. Altta sadece videoyu görmek istiyorum. Yani böyle kalp yaptım. Bakın kapatıp açtığımda görebilirsiniz kankiler. Burada birini üsttekini transparan yap derseniz bunun için yeterlidir. Sadece üsttekini transparan yapmanız yeterli. Sonra dediğim gibi buna four color gradient atarsınız. Böyle rengarenk. Böyle rengarenk yaparsınız. Glow atarsınız. Glow'un rengini kırmızı yaparsınız hatta. Böyle bakın etrafa kırmızı bir glow yaptınız. İstediğiniz efekti üstüne atabilirsiniz. Normal efekt olarak da plugin olarak da. Mesela Distortion'da ne var? Turbulent Displace var mesela. Çektim attım. Turbulent Displace'de artık sürekli dalgalanmasını istiyoruz mesela bunun. Edge Race efektini üstüne attığınızda artık bakın arkadan, hatta bunu da böyle pembe yapalım biraz. Veya kırmızı olsun. Böyle arkadan bir renk efekti koyarsınız. Bakın böyle efekt olur. Yani dediğim gibi bunu sadece bir katman içerisinde transparan olarak alırsanız, yani bu katman sadece mesela ismini değişip çizgi yaparsanız kankiler artık bunun üzerine istediğiniz gibi efekt koyabilirsiniz. Bakın istediğimiz efekti bunun üzerine atabiliriz. İstersek glitch bile atarız. Bak böyle glitch efekti attım. Videoyu da açarım. Sadece çizgiye glitch efekti olmuş olur. Böyle yaratıcılığınızı kullanabilirsiniz kankiler. Elinizle yazılar yazabileceğiniz bir efekt çok mu gerekli bilmiyorum. Değişik amaçlarla kullanabilirsiniz kankiler.
Elinizde böyle imzanızı atmak isterseniz atarsınız. Umarım beğenmişsinizdir kankiler. Proje dosyasını da kaydedip katıl aboneleriyle birlikte paylaşacağım. Umarım seversiniz kankiler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Onur Naci Öztürkler kanalına abone olup Instagram'dan da Spunkram adıyla beni takip edebilirsiniz gençler. Forum.spunkram.com'a gelip bu program hakkında, başka program hakkında bambaşka sorular sorabilirsiniz. 16.000 kişiyi de geçtik kankiler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.